Hadi oğlum.
İstemem.
Hadi.
Giymeyeceğim.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Sürpriz. Nasıl oda? Gel bakalım. Bak bakalım odana. Nasıl oğlum? Beğendin mi yeni odanı? Ha? Bak bir sürü oyuncağım var. Hepsini Caroline hazırladı. Bak.
Osman ne yapıyordur acaba? Akşam olunca insan daha bir garip oluyor. Özlüyor mudur beni?
Özler elbet. Ama sen kendini helak etme. Sağlam dur sen. <coughs>
Anne, sen de keşke bugün hiç kalkmasaydın.
Olmuyor ki işte.
E benim param kalmadı. Seni doktora götüremedim.
Aa, olsa da doktor ne lazım? Aman aman bir hastalığım yok, yarına geçer. <coughs> Ay yapma Allah sen. Kızlar nerede?
Odalarında.
Ya Mete?
Gelmedi.
Kulağına koyuyorsun. Sonra aradığın kişi karşına çıkıyor. İstediğinle konuşabiliyorsun.
İstediğim kişiyle mi?
Evet, istediğin kişiyle oğlum. Çevir. Evet.
Ama acayip be.
Evet ya, ne kadar acayip değil mi?
Hadi. Sofra.
Çok acayip değil mi? Çok acayip, çok, çok acayip, çok acayip değil mi? Çok acayip, çok acayip. Oh, çok şükür. Gel bakalım. Haydi bakalım. Evet. Hadi oğlum. Hadi ye çorbanı. E oğlum sen seversin mercimek çorbasını.
Bu ne?
Peçete.
Bu kağıtta.
Tamam, evet. Kağıt peçete. Aa!
Yırtıldı.
Yırtıldı. Evet, yırtılabiliyor. Yırt. Evet. Ama şimdi çorbanı ye artık.
İçmeyeceğim.
Oğlum hadi. Hadi bir tane.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.